Kahve?
Ha, benim için mi? Sağ olun.
Afiyet olsun. Biz tanışamadık bu arada. İpek ben.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Siz?
Suavi benim adım.
Suavi. Memnun oldum Suavi Bey. Geliyor. Dikkat dikkat.
Müsaade edelim lütfen. Müsaade edelim.
Hı. Tabii tabii tabii.
Teşekkürler.
İyi değil mi? Her şey iyi geçti. Bir problem yok.
İyi, her şey yolunda.
İyi olacak, merak etmeyin. Yani şimdi narkoz etkisinde muhtemelen biraz da ağrısı var. Suavi Bey. Suavi Bey.
Ha?
Sakin olun. İyi olacak. Toparlayacak.
İnşallah bir bakalım.
Bakalım.
2 saniye dışarıda bekleyebilir misiniz lütfen? Göreceksiniz hastanızı.
Ya zaten sohbet etmeye gelmedik herhalde. Bir bakalım değil mi? Yani öldü mü kaldı mı bir görelim.
Acele edelim lütfen. İfade için bekleyeceğim sen de biraz Arif abi. Olmaz şimdi. Daha sonra.
İyi, senden haber bekliyorum o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Orhan.
Kuzen, kuzen. İyiyiz. Tamam, konuştum ben doktorla, gayet iyi durumdasın kuzen.
Biliyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sen de korktun. İyiyiz tamam mı? Merak etme, gerçekten konuştum ben.
Oo.
Oho, aynen.
İpek.
Aynen.
Senin ne işin var burada ya?
En son beni aramışsın. O yüzden bana haber verdiler. Benden sonra da Suavi Bey aramışlar.
Su abi.
Suavi.
Su abi.
Suavi. Suavi kuzen.
O narkoz değil mi?
Ondan herhalde bir şey yapsak mı biz?
Aynen.
İpek.
Tabii dinlen sen. Görüşürüz. Oh, şimdi tabii bir de narkoz kafası.
İpek.
Geleceğim ben, sen dinlen olur mu?
Su abi.
Ay iyi en azından çok şükür.
Vallahi sizi de işinizden gücünüzden alıkoyduk. Vallahi çok sağ olun, kusura da bakmayın.
Yok ya, olur mu öyle şey? Bir şey yapmadım ki.
Yapacak da bir şey de yok herhalde zaten artık çünkü iyi geçmiş şeyde ameliyatta.
Bir şeye ihtiyaç olursa lütfen haber ver.
Yok, uyuyacak artık. Uyumaya ihtiyacı var yani. Sonra iyileşecek inşallah.
Ya biliyorum da ben şimdi zaten ona ulaşamam.
Aklım kalacak. En azından numaranızı alsam.
Verin ben yazayım isterseniz.
Şöyle.
O şekilde yapalım.
Şuraya yazarsanız siz.
Yazdım buyurun.
Tamam, ben çaldıracağım sizi. Çok memnun oldum.
Ben de.
Tekrar geçmiş olsun.
Ben çok memnun oldum.
Görebilirsiniz hastanızı.
Abartma lan. Abart ya.
Oh, çok şükür. Oğlum aklımızı kaybediyorduk lan. Çocukların hepsi dışarıda bekliyorlar. Onlar da mahvoldular.
Herkes dışarıda mı?
Aynen abi.
Çok zahmet olmuş. <laughs>
Yavaş yavaş.
Ne durumdayız?
Ya abi iyi şey, doktor ameliyat çok başarılı geçti dedi. Bir sorun yokmuş yani.
Onu demiyorum ya. İyiyim zaten de. Polis molis ne sordular?
Ha, ya abi kimse hiçbir şey görmemiş. Çok şükür Allah. Erdal mı abi? Söylemeyeceksin değil mi polise falan? Tamam çünkü polis de gelmiş yani bekliyor. Sen uyan diye bekliyor, soracaklarmış.
Ha. Ben daha uyanamadım ki. Kafam gibi hala. <laughs> Güldürme. <laughs>
Tamam abi ben uyuyor hala derim. Tamam. Çocuklara bir gideyim şey yapayım söyleyeyim. Kafayı yedi millet ya. Sen düşün ama bu sırada soracak çünkü ya polis.
Aha.
Of Ferhan ya.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.